Danimarka, Finlandiya ve İsveç'te sürekli İngiltere liglerinin futbolcu simsarları, bu işin kompetanları oralarda takılır. Türkiye falan gelmezler. Norveç, özellikle Norveç. Bak bütün büyük Norveçli oyuncuların Norveç'ten çıkıp ilk gittikleri yer İngiltere'dir. Premier Lig veya bir alt ligi, Championship.
Kesinlikle.
Ama bu Linens Galatasaray'da oynayacak kalitede bir sağ bek, Sabri'den daha iyi bir sağ bek olacaksa bu Linens'i İngiltere Ligi bırakmaz. Southampton ille de şey alır demiyorum.
Manchester alır demiyoruz.
Chelsea, Manchester United, City alır demiyorum. Ama Southampton alır, Sunderland alır. Hadi olmadı. Galatasaray'ın verdiği o 1-2 milyon euroluk parayı alt ligler verir. Yani Championship verir. Ne verir? Middlesbrough verir.
Doğru.
Bolton verir. Fulham verir. Bunlar alt ligde.
Doğru.
Oranın birinci ligi ama bizde ikinci lige tekabül ediyor.
Championship. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yok işte Linens geldiğinde hala Sabri'yi kesemiyor, oynayamıyor kardeşim. Utanmasa Tarık Çamdal'ın yeri oynayacak. Yok işte Linens bu. Herkes zannediyor ki Norveç takımı bir takım. Norveç takımı ne ya? Ya İsveç takımı ne ya? İbrahimovic'i al. Yemin ediyorum Eskişehir ayağında bir takım. Hani Eskişehir hafife almak anlamında söylemiyorum.
Evet.
İsveç milli takımı geldi buraya. İbrahimovic'i al. En iyi oyuncuları Erkan Zengin'le. Neydi Olympiakos'ta oynayan eski Gençler Birliği'li? Söyle bana.
İsmi aklıma gelmedi ama.
Bilmem ne Cedi Osman değil.
Jimmy Durmaz.
Ha Jimmy Durmaz. Cedi Osman değil. Jimmy Durmaz. Bak İbrahimovic'i al. Kalede Isaksson. Bizim Kasımpaşa'da oyun kısmi oynayan.
Kasımpaşa'da. Aynen.
Böyle bakıyorsun top yapan, toplaşın. Ah! Jimmy Durmaz Gençler Birliği'nden gitti. Erkan Zengin, Trabzon. Lan en iyi oyuncular bunlar. Yani İsveç takımıyla bunları gözünüzde büyütmeyin. İsveç'miş, Norveç'miş, Finlandiya'ymış. Bak bizim Türk milli takımı gidiyor oraya. Üç takım dışında her takımdan biz daha avantajlıyız. Şanssızlık şu. İspanya ve Hırvatistan iyi takımlar. Mesela herkes Hırvatistan'ı kenara atıyor değil mi? Hırvatistan iyi bir takım. Adamların en az 7 oyuncusu dünyanın en iyi takımlarında oynuyor. 7 oyuncusu. Doğru mu?
Kesinlikle.
Real Madrid ve Barcelona'da oynayan iki tane oyuncu Hırvat.
Orta sahanın göbeğindeki
Ivan Rakitic'le neydi öteki sarışın birbirine benziyor. Modric.
Modric.
Modric, Rakitic.
Luka Modric.
İki tane orta sahası. Santrafor Mandzukic, Juventus.
Juventus'ta.
Şimdi böyle bak bunlar önemli. Atletico Madrid'de oynayan var, Almanya'da oynayan var. Yani 7 oyuncu falan dünyanın en iyi 8-10 takımında oynayan adamlar. Bizde bir tek Arda var. O da kısmi.
Onun da performansı yine son maçta eleştirildi ama.
Abi sorun performans değil. Sorun kalite.
Arda çok kaliteli bir oyuncu. Ama dünyanın uzak ara en büyük takımında en çok kaliteye sahip olanın oynayacağı takımda Arda oynayamaz. Oynar. İlk 11 oyuncusu oynayamaz. Ya düşün ya, böyle forvet mi var ya? Suarez, Messi, Neymar.
MSN.
Geliyorsun orta sahada bir tane Busquets olmak zorunda önde oynayan.
Evet.
Ama ondan sonra diğer 2-3 oyuncunun orta sahada ya Iniesta abi, Iniesta dünyanın bana göre gelmiş geçmiş en iyi orta saha oyuncularından biri.
Rakitic, Iniesta,
Şey iyi. Neydi o? Ivan Rakitic. İyi oyuncu abi.
Ivan.
Topla fare gibiler. Fare gibiler topla. Alıyorlar, veriyorlar, dönüyor, bu tarafa atıyor. Pas zamanlaması, çevre kontrol, topu ayağından çıkartma timingi falan, bunlar önemli husus. Arda kötü oyuncu mu? Hayır, sakın Arda'yı eleştiriyorum deme. Arda bir Türk vatandaşı olarak fazlasıyla görevini yapmıştır. Barcelona'da transfer olmuştur. Barcelona'da iyi kötü oynayacaktır. Baktın sıkıldı, bir başka takıma kiralayacaklar. Böyle devam edecek hayat.
Arda'ya pas vermiyorlar diyor da.
Ya geçin, bırakın bu işleri kardeşim ya. Sistem oynar orada yok ya. Ya hakikaten ha. Messi ile Neymar, hele Iniesta, Arda'yı o kadar çok kıskanıyorlar ki. Aman Arda gebersin deniyor. Ya bırak kim la ya? Oynadığın adamlar kim ya? Ya Messi yemiş Arda'yı, Iniesta yemiş Arda'yı. Adamlar dişliler halinde oynuyor. Niye pas vermeyeceksin? Demek ki sana pas vermiyorsa sen pas verilme zamanında doğru yerde doğru zamanda bulunmuyordun. Bak dikkat et. Barcelona takımının dünyada en büyük özelliği çok pas falan diyorlar, değil o sadece. Pas zamanlaması ve en doğru tercih konusunda bir numaralı takım. Yoksa ben de oynarım mesela burada. Üçüncülükte iki takım olsun. Bir takım abi al ver al ver. En fazla pası ben yaptım. Öyle bir şey yok. Efektif pas. Doğru zamanda doğru anda.
Cihat Dursun'a selam. Pazartesi günü ha, vereyim hocam size.
Bana bak lan Cihat. Cihat Dursun musun nesin? Bir pazartesi buraya gel. Adamın asabını bozma. Tamam.
Okan Baydemir var hocam. Osmanlı Spor'da. Tuzla Spor'dan gitti. Amatör kümedeydi.
Evet.
Ben de birkaç maçını izlemeye gitmiştim. Öyle bir muhabbetimiz vardı. Her hafta mutlaka bizi izliyor.
Çocuk futbolcu mu?
Osmanlı Spor'da. Evet, Osmanlı Spor'un A takımında.
Oynuyor mu?
Yani gider giriyor.
18'e giriyor. Ne adı?
Okan Baydemir.
Okan evladım, gözlerinden öpüyorum. İnşallah bir gün gelirsin, sen de tanışırız burada. Yani bir maç olur, bir şey olur, tanışırız.
Yok o değil.
O hocanızın kıymetini bilin ha. Türkiye'de isimsiz kahramanlarından, namuslu adamların başında o Mustafa Hoca gelir. Hiç de tanımam ha. Hani hayatımda hiç merhaba hoca ben deyip şimdi yoktur. Ben futbolcunu da hatırlamıyorum. Çünkü hatırlasam maçını yönetim, demek ki çok üst düzey oynamadı. Aşağılara oyuncu ben doğal olarak hatırlamıyorum yani ama adamlığına bakıyorum. Osmanlı Spor'dan gelen sinyallere bakıyorum. Bir de benim anacımı koyuyorum. Türkiye'deki isimsiz, gizli ve namuslu kahramanların başında senin hocan geliyor, Mustafa Hoca geliyor. Soyadını unuttum ya, affedersin.
Kesinlikle. Mustafa Reşit Akçay.
Hah. Mustafa Reşit Akçay'a da selam.
Hocam sizden selam isteyenler var. Herkese selam gönderelim.
Çocuklar, ama isim söyleyecek misin yoksa topyekün evlatlarım.
Hocam herkese toplu gönderelim.
O evlatlarım şu anda sizi bir adamla tanışacağım. İlhami Bey.
İlhami adam mıdır diye soran var.
Tabii şimdi sana anlatacağım. Yanımda birazdan göreceğiniz, gel buraya gel kardeşim. Efendim burası Gayrettepe Emniyet Müdürlüğü'nün 150 metre altında çok lüks bir pastane. Sahibi İlhami Serdaroğlu. Bu arkadaş, eğilsene kardeşim. Kendisi Rüzgar'ın oğlu İlhami Bey'dir. Bakma biraz top kilo aldı filan ama eskiden Çeliktepe İstanbul Amatör'ün çok önemli takımlarından birinin çok önemli bir acar oyuncusu. Orta sahada oynar. Aslan kendisi Bayburtludur. Daha sonra bir müddet hakemlik yaptı. Hakem Hüseyin Göçek'in de çok iyi kankasıdır. Buna kadar doğru mu?
Doğru.
İlhami, bunlar için, bunlar için, bunlar için, ambiyans için sana teşekkür ediyorum. Buyur kardeşim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Oraya bak.
Yayın iyi geçmiştir diye düşünüyorum. Yerimiz Gayrettepe'de. Ayrıca Etiler'de yeni bir şube açtık hocam.
Oraya da bir bakacağız. Oraya da geçeceğiz.
Tabii orada da bir gün inşallah Sporcope'da yayın yapacağız diye düşünüyorum.
Yalnız sıkıntı oluyor mesela. Adamlar diyor ki abi sen de çalışmak için, çay içmek için geliyoruz diyor. Çay içiyoruz. 5 lira çay parası oluyor İlhami abi.
Yok.
Almayacağım bundan sonra.
Çay parası almayacağız ya.
Tamam hadi peki.
Çaylar bizden.
Peki İlhami'ciğim çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Senin nezdinde Opera Pastanesi'ne böylesine güzel çalışan arkadaşlarımıza pastası, böreği, batonları, kurabiyeleri, fıstığı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Instagram'dan çok güzel paylaşımlar yapıyor Opera Pastanesi.
Yapsın yapsın.
Onları da takip etsin arkadaşlar.
İyi yayınlar.
Bak bu arada da Türkiye'nin geleceğin Messi'si sana İstanbul sporlu bir çocuk var yanımızda. Evladım adını söyle yavrum. Ömer. Kendisi Pertevniyal Lisesi öğrencisi. 16,5 yaşında, 17 yaşında İstanbulspor U17 takımında oyuncu ve kendisi çok da yakışıklı bir çocuk. Kızlar, kızlar bak birazdan bir çocuk göreceksiniz.
Messi'ye de benziyor değil mi?
Bu çocuk pop sanatçısı mı, futbolcu mu, model mi anlamazsınız. Bir bebek gibi gel oğlum bakayım. Bak, bak gel. Dur. Girdi mi? Kadraja girdi mi?
Şu an giriyor hocam.
Ben niye göremiyorum girdiğini?
Tamam.
Ha geç mi geliyor buraya?
Geç geç.
Hani nerede ya? Ha yok, ha 10 saniye geriden geliyor.
Burası biraz geç geliyor hocam.
Tamam şimdi gençler. Bu arkadaşımız Pertevniyal Lisesi'nde okuyor. 16,5-17 yaşında İstanbulspor U17 takımı değil mi oğlum? Konuş bakalım. Gelecekte kim gibi olmak istiyorsun?
Gelecekte ya ben sol bek orta saha olduğum için hani orta sahada özellikle Iniesta, sol bekte de şu an hani Türk olarak Caner.
Sol kanat mı oynuyorsun?
Aynen sol taraf.
Önde mi azıcık geride mi?
Ya o hocanın tercihi. İkisinde de oynarım.
Hangi tarafın iyi? Savunma tarafın mı yoksa forvet tarafın mı?
Ya ikisinde iyi olduğu için zaten orta sahada oynadım yani. Çift taraflı. Hem hücum
Yani
Tekniği
hem bek.
4-4-2'nin orta dörtlünün sonunda gibi.
biraz daha iyiymiş hocam.
Aynen öyle, aynen.
Peki. Hadi bakalım. Sana da başarılar diyoruz kardeşim.
Eyvallah. İyi yayınlar.
Sağ ol. Evet arkadaşlar nedir durumumuz?
En son bu akşamki maçla ilgili görüşlerinizi.
Bu akşam
Hocam en son biri sormuştu, onu sorayım. Hocam diyor totem mi yapıyor Beşiktaş şampiyon olsun diye.
niye ben totemci bir halim mi var?
Yani.
Kızılderili'ye benziyorum ben. Ben inandığımı söylüyorum kardeşim. Ben Fenerbahçe'yi hala bu akşam Beşiktaş Bursa'yı yener. Galatasaray'da Fener'i aradaki 6 puan olur. Ondan sonra komik duruma düşerim. Ondan sonra savunamam bunu. Ben efendim tekrar Sporcope internet spor sitesi eşliğinde yapılan bu periskop yayını için arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşim Yakup'a çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Birazdan hep birlikte tekrar bir tarihe ev sahipliği yapacağız. Az sonra, yaklaşık bir saat sonra, tam bir saat sonra sıfır noktası. Vodafone Arena'nın miladı sıfır noktası. Başarılar. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum çocuklar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.